Değerli meslektaşlarımız, bu sunum fizyoterapi ve rehabilitasyonda elektrik stimülasyonu için klinik anahtar adlı Avrupa Birliği projesi için hazırlanmıştır. Bu projenin ortakları Pamukkale Üniversitesi, Craiova Üniversitesi, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi, Başkent Üniversitesi, Süleyman Demirel Üniversitesi, Şiley Uygulamalı Bilimler Üniversitesi, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ve Türkiye, Romanya, Litvanya ve Estonya Fizyoterapistler Derneği'dir. Ben Profesör Doktor Özlem Yürük. Ee, burada kullanmama atrofisi olan hastalar için elektrik stimülasyonundan bahsedeceğim. Kas atrofisi, e, immobilizasyon yani hareketsizlik, yaşlanma, yetersiz beslenme, e, ilaçlar veya çok çeşitli yaralanma veya hastalıklar nedeniyle histolojik düzeyde kas kütlesinin ve e, lif kesit alanının azalması, daralması ile karakterize bir durumdur. Kas atrofisi protein sentezi ve protein yıkımı arasındaki dengesizlikten kaynaklanır. Kullanmama atrofisi iki şekilde meydana gelir. Burada ya lokal bir e, durum vardır. Örneğin bir yaralanma sonrasında atel kullanımı gibi ya da bir kırık sonrasında alçı kullanımına bağlı olarak lokal bir immobilizasyon kullanmama atrofisine neden olabilir. Veya e, genel bir yatak istirahati, e, akut kritik hastalıklarda ya da yaşlılarda böyle bir durumda e, kullanmama atrofisi başta olmak üzere eklem kontraktürleri, tromboembolitik hastalık, e, insülin direnci, mikrovasküler fonksiyon bozukluğu, sistemik inflamasyon, atelektazi ve basınç ülserleri gibi çeşitli komplikasyonlar ortaya çıkabilir. E, tabii bizler fizyoterapi ve rehabilitasyon programına e, karar verirken ve buna da elektrik stimülasyonu dahil etmeden önce e, detaylı bir hasta değerlendirmesi yapmamız gerekiyor. İlk olarak hastanın detaylı hikayesi alınmalı. Böylece tıbbi geçmişi veya uygulanacak tedaviye karşı herhangi bir kontraindikasyon olup olmadığının belirlenmesi gerekiyor. E, kullanmama atrofisi olan hastalarda e, öncelikle en başta kas kuvveti, eklem hareket açıklığı, antropometrik özellikler değerlendirilir. Tabii bunlarla birlikte endurans, postür, yorgunluk ve ağrının da değerlendirilmesi gerekiyor. Ayrıca tabii e, tüm bunlarla birlikte bunun kliniğe yansımaları olan fonksiyonel testler, örneğin denge testleri, örneğin yürüme gibi testler de hastada de, değerlendirmeli, e, yapılmalıdır.
Kullanmama atrofisi olan hastalar için hangi elektrik stimülasyonu yöntemlerini kullanıyoruz? Bunların başında nöromüsküler elektrik stimülasyonu geliyor. İkinci olarak fonksiyonel elektrik stimülasyonu veya manyetik alan stimülasyonu da tedavide kullanılabilir. Öncelikle nöromüsküler elektrik stimülasyonunun amacı ve etkilerine bakalım. E, kas kontraksiyonları protein sentezini arttıran potansiyel bir uyarı meydana getirir. E, kullanmama atrofisi olan hastalarda e, nöromüsküler elektrik stimülasyonu ekstremite kaslarına uygulanır. Özellikle elli hertz'in üzerindeki, yani yüksek frekanslı elektrik stimülasyonunun kas dokusu üzerindeki uzun süreli etkisi lif tipine özgü şekilde araştırılmıştır. E, ve sağlıklı bireylerde ve birkaç seans nöromüsküler elektrik stimülasyonu eğitimi sonrasında hastalarda hem tip bir hem de tip iki lif boyutunda artışlar olduğu gözlenmiştir. Nöromüsküler elektrik stimülasyonunun amacı ve etkileri ise şöyle sıralanabilir. Kastan protein kaybını azaltarak atrofiyi engellemek veya geciktirmek, kas kuvvetini arttırmak, periferal dolaşımı arttırmak ve egzersiz kapasitesini geliştirmektir. Kullanmama atrofisi olan hastalarda e, kas kuvvetlendirme amacıyla elektrik stimülasyonu kullanıldığında en uygun parametreler nasıl olmalıdır? Aslında burada stimülasyondaki parametrelere hastaya özel olarak karar verilmeli. E, ancak burada genel bir çerçeve olarak belli aralıkları ben özetlemeye çalışacağım. E, ilk olarak hangi tür akım kullanılabilir? Kesikli veya burst alternatif akım, e, simetrik veya asimetrik bifazik olabilir. E, veya e, yüksek voltajlı kesikli galvanik stimülasyon, ikiz uyarımlı monofazik dalga. E, e, burada e, kas kuvvetlendirmesi amacıyla tercih edilebilir. E, atım süresi yüz ila altı yüz mikrosaniye, hastayı e, rahatsız etmeden uyarım sağlayacak bir atım genişliğidir. E, frekans ise otuz ila seksen hertz arası ayarlanabilir. E, akım şiddeti maksimum tolere edilebilir düzeyde, e, belirgin bir kas kontraksiyonu elde edilecek düzeyde e, genellikle ayarlanır. E, sağlıklı kaslar söz konusu olduğunda e, çoğunlukla maksimum izometrik kontraksiyonun yüzde ellisinin üzerinde. Fakat e, çok zayıf ya da çok e, Etkilenmiş kas grupları varsa o zaman maksimum istemli izometrik kontraksiyonun yüzde onu e, civarında eğitime başlayıp gider, giderek e, bu şiddet arttırılabilir. E, rampa dediğimiz akımın iniş ve çıkış süresi bir ila beş saniye arasında değişebilir. Ortalamada on-off süresi olarak adlandırılan, yani akımın geçiş süresi iki ila on saniye arasında, dinlenme süresi mümkünse bire iki, bire üç e, veya hatta bire dört gibi oranlarda ayarlanabilir. Böylece geçiş süresi ve dinlenme süresi arasındaki denge kurularak hastanın çok fazla yorulması engellenir. E, modülasyon yapılmayabilir. Tedavi süresi on beş ila altmış dakika arasında değişiyor. E, haftada ortalama üç ila beş seans, altı sekiz hafta kadar eğitim yapılabilir. E, burada elektrot yerleşimi çift taraflı veya tek taraflı olarak yapılabilir. Kas liflerine paralel olmalı. Çoğunlukla da alt ekstremite kaslarında quadriceps femoris, e, gastrocnemius soleus veya tibialis anterior grubuna elektrik stimülasyonu uygulanması tercih edilebilir. Kassal enduransı arttırmak için e, nasıl bir protokol uygulanmalı? E, yine burada akım tipi e, oldukça benzer. Yüksek voltajlı kesikli galvanik stimülasyon uygulanabilir veya simetrik, asimetrik, bifazik, kesikli veya burst alternatif akımlar tercih edilebilir. Frekans ve e, atım süresi hastada konforu sağlamak üzere e, biraz önce de bahsettiğim gibi kas kuvvetlendirme ile aynı e, seçiliyor. Akım şiddeti e, burada hastanın kendini konforlu hissettiği, dışarıdan kontraksiyonu e, gözleyebildiğimiz şiddet tercih edilebilir. E, veya maksimum izometrik kontraksiyonun ortalama yüzde yirmi beşi ila yüzde ellisi arasında çalışılabilir. E, tedavi süresi on beş altmış dakika arasında, e, haftada üç ila beş seans, yine altı ila sekiz hafta e, yapılır ve elektrot yerleşimi e, biraz önce bahsettiğimiz şekilde benzerdir. E, lokal immobilizasyon söz konusu olduğunda, yani e, alçı veya atel kullanımında yalnızca belli bir kas grubunda, belli bir ekstremitede e, kas zayıflığıyla karşılaşabiliyoruz. Nöromüsküler elektrik stimülasyonu tavşanların kısa süreli immobil hale getirilen ekstremitelerinde kemik veya kıkırdak kaybını önleyebilir. E, ayrıca alçı kullanan e, bireylerde de kas atrofisini yine önleyebilir. E, burada stimülasyon protokolü biraz önceki bahsettiğim protokol ile aynı. E, yalnızca alçı ateli çıkarılarak elektrik stimülasyonu yapılabilir. E, alçıda ise alçıda uygun alanlara, kası e, uyarmamız için en uygun alanlara pencere açmak gerekiyor. Dolayısıyla bunun önceden e, aslında planlanarak yapılması lazım.
E, bu pencereden uyarım kalem elektrotlarla gerçekleştiriliyor. E, daha iyi uyar-, uyarım sağlayabilmek için. Alçı veya ortezin yakınına da çok daha büyük olan pasif elektrot yerleştiriliyor. Nöromüsküler elektrik stimülasyonu immobilizasyon süresi boyunca haftada iki ila beş gün uygulanabilir. Yalnızca e, alçı içinde özellikle e, ekstremite kont-, e, kas kontraksiyonu elde ettiğimizde kemik çıkıntılar üzerine bir yük, bir basınç olma, olabileceği göz önüne alınmalıdır. E, nöromüsküler elektrik stimülasyonundan sonra bir diğer e, kullanılan e, uygulamada fonksiyonel elektrik stimülasyonu. Fonksiyonel elektrik stimülasyonu çok eski yıllardan beri kullanılıyor. Özellikle de nörolojik rehabilitasyon alanında e, başarılı çalışmalar yapılıyor bu konuyla alakalı. E, kullanmama atrofisinde de e, F E S ile kombine bisiklet eğitimi alternatif bir stimülasyon tekniği olarak kullanılabilir. Elektrotlar bilateral olarak quadriceps femoris e, kasına yerleştiriliyor ve dikdörtgen kesikli bifazik akım, atım süresi üç yüz mikrosaniye, frekans otuz beş hertz olacak şekilde ayarlanıyor. E, tabii burada akım şiddeti yine palpe edilebilir, kas kontraksiyonu elde edinceye kadar açılıyor. E, burada pedal çevirme sistemini bir bilgisayar stimülatörü kontrol eder ve yazılım diz ekstansiyonu sırasında uygun e, pedal açılarında kas kasılmalarının tetiklenmesini sağlar. Öncelikle bir ısınma periyodu var, iki dakikalık. E, hastada çok fazla e, kuvvet kaybı varsa e, bu ısınma süresi biraz daha uzun tutulabilir ve hastanın toleransına göre e, yük arttırılıyor. Kullanmama e, atrofisi için F E S uygulandığında kesikli veya burst modüle alternatif akım, yani bu simetrik veya asimetrik bifazik olabilir. Atım süresi yüz ila altı yüz mikrosaniye arasında yüzde elli döngü süresiyle ayarlanabilir. E, frekans ise otuz ila elli hertz arasında e, kullanılabilir. Burada e, gözle görülebilir, maksimum konforlu bir e, kontraksiyon alacak şekilde ayarlama yapılıyor. Geçiş veya dinlenme süresi pedal çevirmeye bağlı olduğu için tamamen aktiviteye bağlı olarak ayarlanıyor. E, tedavi süresi yirmi ila otuz dakika arasında değişiyor. Haftada üç ila yedi seans, altı ila sekiz hafta kadar uygulama yapılabilir. E, elektrot yerleşimi quadriceps femoris kasına bilateral olarak e, dört elektrot, yani iki kanalla uygulanıyor.
Bir diğer kullanımı da, bir diğer elektrik stimülasyonu kullanım yöntemi de manyetik alan stimülasyonu. E, kullanmama atrofisinde manyetik alan stimülasyonu üzerine çok az sayıda çalışma mevcut. Bu nedenle genel bir uygulama protokolünden bahsetmek çok mümkün değil. E, elektrotlar e, yapılan çalışmalarda vastus lateralis boyunca e, yerleştirilmiş. E, stimülasyon yoğunluğu ve frekansı hastanın toleransına veya cihazın aslında performansına göre ayarlanıyor. E, iki saniye kasılma, dört saniye gevşeme şeklinde on beş dakika kadar uygulama e, yapılabilir. E, stimülasyonda şiddet bir buçuk iki militesla arasında ve frekans da on beş ila kırk hertz arasında ayarlanabilir. Ee, burada hani e, kullanmama atrofisinden e, özellikle elektrik stimülasyonu kullanan e, literatür çalışmalarına, kanıt düzeylerine baktığımızda ilk olarak karşımıza en çok quadriceps femoris'in zayıfladığı diz cerrahileri e, çıkıyor. Diz cerrahileri sonrası nöromüsküler elektrik stimülasyonunun e, kullanımına baktığımızda e, özellikle e, total diz artroplastisi sonrasında ya da ön çapraz bağ rekonstrüksiyonu takiben uyluk ya da bacak kaslarında atrofi ya da kuvvet kaybı görülebiliyor. E, rehabilitasyon erken döneminde uygulanan nöromüsküler elektrik stimülasyonunun kas kalınlığının ve kuvvetinin korunmasında ve arttırılmasında etkili olduğu görülmüş. Günde iki kez uygulanabilir. E, quadriceps'te özellikle kuvvet kaybını etkiler, e, engeller ve fonksiyonel performansı da arttırıcı etkisi bulunmakta. Bir diğeri kronik hastalıklarda elektrik stimülasyonu. Şimdi şöyle tabii e, kronik kritik hastalıklar dediğimizde örneğin kronik obstrüktif akciğer hastalığının alevlenme dönemi veya buna benzer kalp, örneğin kalp yetmezliği olan hastalarda e, endurans, e, kas kuvveti ve uyluğun enine kesit alanı azalabiliyor. E, nöromüsküler elektrik stimülasyonu tüm bunlar üzerinde etkili ve e, aslında pasif bir seçenek olmakla birlikte egzersiz yapamayan hastalarda alternatif bir e, aktivite yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. Yoğun bakım ünitesine kabul edilen hastalarda elektrik stimülasyonu e, buradaki e, tedaviyle birleştiğinde fonksiyonel duruma geri dönüşü hızlandırabiliyor. Örneğin yataktan sandalyeye geçiş süresini kısaltabiliyor. İster tek başına, ister e, konvansiyonel egzersiz eğitimiyle birlikte uygulansın, nöromüsküler elektrik stimülasyonu e, vücutta herhangi bir yük artışına neden olmadan ve yan, e, fazla yan etkisi olmayan bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor.
Bir diğeri e, derin ven trombuslarının önlenmesinde elektrik stimülasyonu. E, nöromüsküler elektrik stimülasyonunun alt ekstremitede e, trombus oluşumunu özellikle önlemede mekanik bir yöntem olarak etkili olduğu düşünülmekte. Bir Cochrane derlemesinde e, trombus oluşumunu e, önlemede elektrik stimülasyonu ile farklı yöntemler karşılaştırılmış. Kanıtlar elektrik stimülasyonu ile alternatif profilaksi yöntemleri arasında e, derin ven trombusunu önleme açısından net bir fark olmadığını gösteriyor. Yani elektrik stimülasyonunun e, ekstra bir üstünlüğü burada ortaya çıkmıyor. Ancak elektrik stimülasyonunun profilaksi yapılmamasına kıyasla e, daha düşük bir derin ven trombusu riski oluşturduğu e, veya düşük doz yine ilaç tedavisiyle karşılaştırıldığında daha yüksek bir derin ven trombusu riski e, ile ilişkili olabileceği öne sürülmüş. Gelelim geriatrik bireylere. Ee, özellikle tam yatak istirahati olan geriatrik bireylerde e, yapılan bir çalışmada beş gün boyunca e, elektrik stimülasyonu ve protein takviyesinin etkileri araştırılmış. E, uygulama quadriceps femoris kasına bilateral olarak e, günde üç kez kırk dakika kadar yapılmış. E, elektrik stimülasyonu kas kütle kaybını önlemiş ancak fonksiyona yansıması olmamış. Bunun fonksiyonel kaybı engelleyememiş. E, sonuçta yatarak bakım alan yaşlı bireylerde elektrik stimülasyonu ve protein takviyesi e, kas kütlesinin korunmasında etkili. Ancak fonksiyonun devamı için mutlaka fiziksel aktiviteye ihtiyaç olduğu belirtilmiş. E, bir diğeri de manyetik alan stimülasyonu. E, bu konuda çok az çalışma var ama manyetik alan artık oldukça güncel, iyi tolere edilebilen ve güvenli bir e, tedavi seçeneği. E, ve manyetik stimülasyonun yavaş kasılan liflerin boyutunu arttırırken oksidatif stresi arttırmayan, iyi tolere edilebilen bir uygulama olduğu da belirtiliyor. Bustamante ve arkadaşları e, ileri düzey kronik obstrüktif akciğer hastalığı e, olan hastalarda quadriceps femoris kasına manyetik alan stimülasyonunu uygulamışlardır. Burada kontrol grubunda sadece hastalar izlenmiş, izlemi yapılmış. Tedavi grubunda ise manyetik alan stimülasyonu quadriceps femoris kaslarına bilateral olarak on beş dakikalık seanslar şeklinde uygulanmıştır. Burada stimülasyonun frekansı, şiddeti, sıklığı tamamen hastanın toleransına göre ayarlanmış. Manyetik alan stimülasyonu ileri düzey e, kronik obstrüktif akciğer hastalarında iyi tolere edilen bir uygulama olduğu ve kasta oksidatif stresi arttırmazken yavaş kasılan liflerin boyutunu arttırdığı bulunmuştur.
Sonuç olarak e, bu bölümde kullanmama atrofisi olan hastalarda elektrik stimülasyonunun amacı, uygulama yöntemleri ve literatür e, çalışmaları tartışıldı. E, kullanmama atrofisi olan hastalarda nöromüsküler elektrik stimülasyonu, fonksiyonel elektrik stimülasyonu ve manyetik alan stimülasyonu kullanılabilir. E, yatak istirahati e, olan hastalarda genellikle elektrik stimülasyonu metabolik bir yüke yol açmadan periferik kas kuvveti ve fonksiyonel kapasiteyi arttırmada faydalı etkileri bulunuyor. Ancak lokal immobilizasyona baktığımızda buradaki etkileri oldukça sınırlı, kullanımı oldukça sınırlı çünkü bu konuda çok az sayıda çalışma var. Kullanmama atrofisinde fonksiyonel elektrik stimülasyonu ve manyetik elektrik stimülasyonunun etkileri ise çok net değil. Çünkü çok az sayıda çalışma var ve burada elektrik stimülasyonunun etkilerini belirlemek için kullanmama atrofisi konusunda ileride çeşitli çalışmalar planlanmalıdır. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.